Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seyahat bileti konulu gündelik Arapça ile karşınızdayım. Karşımızda bir sayfalık bir diyalogumuz var. Uçak bileti almak isteyen bir vatandaşın seyahat acentesiyle yaptığı diyaloğu okuyoruz. Tezkiretü seferin, seyahat bileti. Merhaban. Ma'akum mektebu selameti lisseferi ve siyaha. Selamet Turizm ve Yolculuk ofisiylesiniz. Lev semahat. Lütfen uridu tezkirete seferin min Amman ile Devha. Amman'dan Doha'ya bir yolculuk bileti istiyorum. Bikülli sururin bismimen. Memnuniyetle. Kimin adına? Kerim Adnan. Ma tarihus sefer. Yolculuk tarihi nedir? Maris hamse ve aşrun, yirmi beş Mart. Fi hazel yevm, bugün içinde thelâthu rihlatin ila Devha. Doha'ya üç uçuş var. üç yolculuk yani. Bu konu <clears throat> uçak bileti konusu olduğu için uçuş diye tercüme etmemiz daha isabetli. Rihletun, birisi bir uçuş. Fi saati sadiseti sabahan. Sabah saat altıda. Ve rihle, bir uçuş. Fi saatil hadiye aşara sabahan. Sabahleyin saat on birde. Ve rihle, bir uçuş, bir uçuşta fi saati sabi'a mesaen. Akşam saat yedide. Eyyeha tufaddil. Hangisini tercih ediyorsunuz? Rihletü sadise sabahan min fadlik. Lütfen sabah altıdaki uçuş olsun. Lahza. Bakın arada bir lahza dedi. Arada kullandı bunu. Böyle durumda durun bakalım. Bir saniye gibi düşünebiliriz. Eyyeh eyyuha erhas. Hangisi daha ucuz? Rihletü sadise bi hamsimiye dinar. Altıdaki uçuş beş yüz dinar. Ve rihle es-sabi'a mesaen hiye erhas rihle fi hazel yevm. Akşam yedideki uçuş bugünün en ucuz uçuşudur, yolculuğudur. Fehiye bi selâsimiye ve hamsin dinaran. O üç yüz elli dinar. Hasanen, güzel. Min fadlik, lütfen ehcezili rihletel mesai. Akşam uçuşu için bana bir rezervasyon yapın, yer ayırın. Alet derecetel iktisadiyi, ekonomik sınıfından.
Ahtacu ila kitabetil ismi kema huve fi cevazi sefer. Pasaporttaki pasaportta olduğu gibi ismin yazılışına ihtiyacım var. Hel yumkinu en tursile ileyna sureten minel cevazi bil beredil elektroni. Elektronik posta ile pasaportun bir örneğini, bir resmini bize gönderebilir misiniz? Naam, evet. Keyfe setedfe'u themene tezkira. Biletin fiyatını nasıl ödeyeceksiniz? Nakden ev bi bitagati itimanin. Nakit olarak mı yahut kredi kartıyla mı? Se'ezurukum mesa'el yevm ve adfe'u themen bi bitagati itimanin. Bu akşam sizi ziyaret edeceğim ve kredi kartıyla ücreti ödeyeceğim. Ehlen ve sehlen. Nahnu fi intizarik. İleri bir saatte olduğu için, henüz gerçekleşmeyen bir görüşme olduğu için, yani karşılaşma olmadığı için böyle durumlara hoş gelirsiniz, safa gelirsiniz diye düşünebiliriz. Nahnu fi intizarik, sizi bekliyor olacağız, sizi bekliyoruz. Eyyü hizmetin uhra, başka hangi hizmet? Motomot tercüme bu ama burada kastedilen şey başka istediğiniz bir hizmet var mı? Başka hangi hizmet istiyorsunuz diye düşünebiliriz. İstemek fiili burada hasfedilmiş. Şükran cezilen, çok teşekkür ederim diyerek diyalogumuz bitmiş oldu. Arkadaşlar, gündelik Arapçada ihtiyaç duyabileceğimiz bir seyahat bileti satın almak için karşılaşacağımız bütün kelimeler burada mevcut. Dolayısıyla bu diyalogtan ve metinden istifade edebilirsiniz. Metnin tamamı ve bilinmeyen kelimelerini P D F formatında açıklamalar bölümünde paylaşıyorum. Dileyenler oradan alabilirler. Başka bir okumada görüşmek üzere. İyi günler.